Hükümet ısrarla gündemimizde af yok diyor. Ama cezaevlerinden gelen rakamlar, bütçe verileri ve mahkeme koridorları sanki bambaşka bir hikaye anlatıyor.
Kesinlikle. Bugün 2026'nın belki de en sıcak konusunu, yani yeni bir infaz düzenlemesi beklentisini mercek altına alıyoruz. Elimizdeki veriler gösteriyor ki bu konu artık siyasi bir tercih meselesi değil, birbiriyle çarpışan üç büyük gücün adeta kaçınılmaz bir sonucu gibi duruyor. Cezaevlerindeki fiziki kriz, hazinedeki bütçe krizi ve Anayasa Mahkemesi'nin kapısındaki anayasal kriz. Bugün sizin için tüm bu bilgi akışını bir araya getirdik ve resmi söylemlerin ardındaki gerçeği, yani bu devasa beklentinin şifrelerini çözeceğiz. Kesinlikle bu bir affın gelip gelmeyeceği tartışmasını çoktan aşmış bir durum. Artık soru olacak mı değil, soru nasıl ve ne zaman olacak? Çünkü sistemin kendisi alarm veriyor, hem de kırmızı alarm. Bugün kelimelerin ve siyasi demeçlerin ötesine geçip rakamların dayattığı zorunluluklara, siyasi pazarlıklara ve evet tüm denklemi değiştirebilecek o tek bir mahkeme kararına odaklanacağız. Yani bu bir beklentinin analizi değil sadece, patlamak üzere olan bir sistemin hayatta kalma mücadelesinin dökümü olacak.
O zaman o sistemin kalbindeki krizle başlayalım. Cezaevleri. Rakamlar gerçekten akıl almaz bir seviyede. Son verilere göre Ocak 2026 itibarıyla cezaevi nüfusu 402.012 kişi.
402 bin.
Evet, bu kapasitenin tam %131,7 oranında aşıldığı anlamına geliyor. Bu sadece bir istatistik değil, bu başlı başına bir insani kriz demek.
Bu rakamı biraz somutlaştıralım isterseniz. Hani %131 doluluk ne demek?
Lütfen.
20 kişilik bir koğuşta 26 kişinin kalması demek. Yatakların yetmediği, insanların nöbetleşe uyuduğu, en temel yaşam standartlarının bile karşılanamadığı bir tablo bu. Kaynaklardaki uzmanların kullandığı bir benzetme durumu mükemmel özetliyor aslında.
Neymiş o?
Cezaevleri şu an suyu duvarı aşmış bir baraj gibi. Ve bu barajın duvarları, yani sistemin kendisi her geçen gün daha fazla çatlıyor. Bu artık sadece bir idari kapasite sorunu değil, aynı zamanda ciddi bir yönetilebilirlik ve güvenlik riski.
İşte tam bu noktada o baraj benzetmesi sadece bir durum tespiti olmaktan çıkıp hukuki bir zorunluluğa da işaret ediyor, değil mi? Yani sistem beni kurtarın diye bağırıyor adeta.
Tam olarak bu. İşin büyüleyici yanı da burada. Profesör Doktor Ersan Şen gibi hukukçuların altını ısrarla çizdiği nokta şu.
Bu durum artık bir tercih değil, hukuki bir mecburiyet. Sistemin tamamen çökmemesi, barajın kontrolsüz bir şekilde patlamaması için o kapakların kontrollü bir şekilde açılması, yani yeni bir infaz düzenlemesi yapılması gerekiyor. Bu bir lütuf değil, sistemin kendi kendini koruma refleksi.
Ve bu barajdaki suyun yarattığı basınç sadece fiziki de değil. O barajın arkasında devasa bir de maliyet birikiyor. Bir mahkumun devlete yıllık maliyetinin yaklaşık 17 milyar TL'ye ulaştığı söyleniyor. Bu rakam karşısında hazinenin bu yükü daha fazla taşıması mümkün mü?
Mümkün değil. İşte bu yüzden Adalet Bakanlığı kadar Maliye Bakanlığı'nın da gözü kulağı bu düzenlemede. Bu devasa ekonomik baskı hükümete af kelimesini kullanmadan cezaevlerini boşaltacak daha yaratıcı çözümlere itiyor.
Bu maliyet dediğimiz sadece yiyecek içecek değil tabii.
Elbette değil. Binlerce personel, güvenlik, sağlık, elektrik, su, altyapı giderleri düşünün. Eğitime, sağlığa, yatırıma ayrılabilecek devasa bir kaynak kelimenin tam anlamıyla duvarların arkasına gömülüyor.
Peki bu yaratıcı çözüm, yani sıkça duyduğumuz o dolaylı tahliye modeli tam olarak ne anlama geliyor? Bu bir bütçe hamlesinin hukuk kılıfına sokulması mı?
Bir nevi öyle. Siyasi olarak af çıkardık demenin bir bedeli var. Kamuoyunda her zaman tartışma yaratır. Ama infaz kanununda teknik bir düzenleme yaptık demek çok daha az maliyetli. Dolaylı tahliye modeli tam olarak bu.
Anlıyorum.
Doğrudan bir af yasası çıkarmak yerine denetimli serbestlik sürelerini uzatmak, açık cezaevine geçiş şartlarını kolaylaştırmak gibi teknik adımlarla on binlerce kişiyi tahliye etmek. Yani ismine af koymadan fiilen bir af mekanizması işleterek hem sistemin yükünü hafifletmek hem de siyasi maliyetten kaçınmak. Bu son derece pragmatik bir yaklaşım.
Sistemdeki bu fiziki ve ekonomik sıkışma, siyaset arenasının da artık kayıtsız kalamayacağı bir noktaya gelmiş durumda. Ve bu noktada sahneye en somut öneriyle Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP çıkıyor. Beklentileri canlı tutan en önemli aktör onlar gibi görünüyor.
Kesinlikle. MHP bu konuda sadece bir beklenti dile getirmiyor, masaya somut, çalışılmış bir taslak koyuyor. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın kullandığı yamalı bohça tanımı mevcut infaz sisteminin durumunu çok iyi anlatıyor.
Nasıl bir durum bu?
Sistem o kadar çok değişikliğe uğramış ki hangi suçun infazının ne kadar olduğu, kimin ne zaman çıkacağı konusu bir kaosa dönmüş durumda. Bu da adalet duygusunu zedeliyor. MHP diyor ki bu yamalı bohçayı atalım, yerine herkes için adil, basit ve anlaşılır bir sistem getirelim.
Peki bu yeni sistemin özü ne? MHP'nin sihirli formülü nedir?
Formülün merkezinde tek bir kelime var: eşitlik.
Eşitlik.
Evet, MHP terör, cinsel istismar gibi bazı istisnai suçlar hariç Diğer tüm suçlarda infaz oranının ayrım yapılmaksızın 12'ye indirilmesini savunuyor.
Bir saniye, yani neredeyse tüm suçlar için tek bir oran mı?
Aynen öyle. Yani bir kişi hangi suçu işlerse işlesin aldığı cezanın yarısını cezaevinde geçirdikten sonra koşullu salıverilme hakkına sahip olmalı. Bu mevcut sistemdeki o 2-3, 3-4 gibi farklı oranların yarattığı karmaşayı ve adaletsizliği ortadan kaldırmayı hedefleyen köklü bir teklif.
Ama bu kamuoyunda çok büyük bir tartışma yaratmaz mı? Yani cinayetten hüküm giymiş biriyle dolandırıcılıktan hüküm giymiş birinin aynı ceza indirim oranından faydalanması, kamu vicdanı açısından nasıl savunuluyor bu?
İşte bu. Teklifin en hassas ve en çok tartışılacak noktası. MHP'nin argümanı şu: yargılama aşaması bitmiştir. Mahkeme suçun ağırlığına göre zaten kişiye 5 yıl, diğerine 20 yıl cezayı vermiştir. Bizim işimiz yargılamak değil, verilen cezanın infazında eşitliği sağlamaktır.
Anladım. Yani ayrımı mahkeme yapsın, infaz rejimi ise herkese eşit uygulansın diyorlar.
Tam olarak bu. Kamu güvenliği endişelerine karşıysa denetimli serbestlik gibi mekanizmaların güçlendirilmesini öneriyorlar. Ama evet, bu teklifin siyasi olarak en zorlu kısmı.
Peki bu zorlu kısım bir şekilde aşılır ve öneri yasalaşırsa o barajın kapakları ne kadar açılmış olur? Rakamlar ne diyor?
MHP'nin kendi projeksiyonuna göre sadece bu infaz oranlarının eşitlenmesi adımıyla ilk etapta yaklaşık 60 bin kişinin tahliye olması öngörülüyor.
60 bin kişi.
Evet, 60 bin. Bu rakam cezaevlerindeki o %131'lik doluluğu yönetilebilir ve insani bir seviyeye indirmek için kritik bir eşik. Bu, barajın kapaklarını sadece biraz aralamak değil, su seviyesini gözle görülür şekilde düşürmek anlamına geliyor.
MHP'nin teklifinde sadece anlık bir tahliyeden daha fazlası var gibi anlıyorum. Umut hakkı gibi yeni kavramlar da gündeme getiriliyor. Bu tam olarak ne ifade ediyor?
Umut hakkı aslında sistemdeki bir güvenlik sübabı gibi. Özellikle ağırlaştırılmış müebbet gibi cezalar alan ve teoride hiç çıkma umudu olmayan mahkumlar için düşünülmüş bir ilke.
Nasıl işliyor peki?
Belli bir süreyi, örneğin 25-30 yılı iyi halli olarak geçirdikten sonra durumlarının yeniden gözden geçirilmesine imkan tanıyor. Bu hem mahkuma bir hedef vererek cezaevi içindeki düzeni teşvik ediyor, hem de mutlak umutsuzluk halinin yaratabileceği insani ve güvenlik sorunlarını engellemeyi amaçlıyor.
Yani sadece mevcut mahkumlar için değil, en uzun süreli cezaları alanlar için bile geleceğe dair bir kapı aralama potansiyeli taşıyor.
Siyasiler bir anda bu büyük planları tartışırken, kaynaklarda bir de sessiz ve derinden ilerleyen, belki de hepsinden daha etkili olabilecek bir hukuki saatli bombadan bahsediliyor. Anayasa Mahkemesi faktörü.
Bu sürecin en az konuşulan ama potansiyel olarak en belirleyici unsuru. Herkesin gözü meclisteyken bir mahkeme kararı tüm oyunu yeniden kurabilir. Konunun temeli 2025 sonunda yürürlüğe giren 11. Yargı paketine dayanıyor.
Evet, o paketle gelen ve kamuoyunda 3 plus 3 modeli olarak bilinen bir düzenleme vardı. Hükümlülerin kapalı cezaevinden 3 yıl erken açık cezaevine ayrılması
ve tahliyelerine 3 yıl kala da denetimli serbestliğe çıkması.
Aynen. Toplamda 6 yıllık ciddi bir avantaj sağlıyor. Ama çok kilit bir detay var. Bu hak sadece 31 Temmuz 2023'ten önce işlenen suçları kapsıyor.
İşte o saatli bombanın pimi de tam olarak o tarih. Anayasanın en temel ilkesi kanun önünde eşitliktir. Şimdi düşünün, aynı suçu işlemiş iki kişiden biri suçu 30 Temmuz'da işlediği için 6 yıl erken çıkma hakkı kazanıyor. Diğeri ise sadece 24 saat sonra 1 Ağustos'ta işlediği için bu haktan mahrum kalıyor.
Evet, bu çok bariz bir ayrım.
İşte bu durum bariz bir eşitlik ihlali iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'nin önüne taşındı.
Peki mahkemenin bu tarih ayrımını eşitliğe aykırı bularak iptal etmesi durumunda ne olur? Bu sadece o tek bir maddeyi mi etkiler?
Hayır, işte domino etkisi de burada başlıyor. Hukukçulara göre mahkemenin bu tarih sınırlamasını iptal etmesi o 6 yıllık avantajın yasanın başta kapsam dışı bıraktığı herkes için, yani 31 Temmuz 2023'ten sonra suç işleyenler için de geçerli hale gelmesi anlamına gelir.
Yani siyasi iradenin sınırlı olarak çıkardığı bir yasa
bir mahkeme kararıyla genel bir hakka dönüşür. Bu fiilen örtülü bir genel af demektir.
Kaynaklarda bu senaryonun tarihsel bir örneği de veriliyor. 2000 yılındaki Rahşan Affı süreci, o dönemde de sanırım benzer bir durum yaşanmış.
Evet, o süreci yaşayanlar çok iyi hatırlar. O dönemde de belirli suçları kapsayan sınırlı bir yasa çıkarılmıştı. Ancak Anayasa Mahkemesi peş peşe verdiği iptal kararlarıyla yasadaki sınırlamaları eşitlik ilkesine aykırı bularak kaldırdı. Her iptal kararıyla yasanın kapsamı biraz daha genişledi ve en sonunda başlangıçta hedeflenenden çok daha fazla kişiyi kapsayan devasa bir affa dönüştü.
Şimdi de benzer bir süreç yaşanabilir yani.
Hukukçular buna dikkat çekiyor. Siyasi iradenin af yok söylemine rağmen Anayasa Mahkemesi'nin vereceği tek bir karar süreci kimsenin öngörmediği bir noktaya taşıyabilir.
Peki, Tüm bu parçaları birleştirelim. Bir yanda patlama noktasındaki cezaevleri ve bütçe. Diğer yanda MHP'nin somut ve radikal teklifi ve masada bir joker kartı gibi duran Anayasa Mahkemesi kararı. Bu tabloya baktığımızda 2026 ve sonrası için nasıl bir yol haritası beliriyor? Bu beklenti hangi adımlarla somutlaşabilir?
En güçlü ve en olası senaryo genel af gibi büyük bir başlık altında değil, bir dizi teknik ve bu sessiz düzenlemeyle yol alınacağı yönünde. Hükümet kamuoyu tepkisini minimize etmek için bu adımları büyük bir lansmanla duyurmak yerine farklı torba yasalar içine gizlenmiş maddelerle peyderpey hayata geçirmeyi tercih edecektir.
Bekleyen on binlerce insan için en kritik soru şu: O sessiz adımlar neler olabilir, neyi takip etmeliler?
Üç ana adımı öngörebiliriz. Birincisi ve en hızlı sonuç verecek olanı, denetimli serbestlik süresinin mevcut 3 yıldan 4'e, hatta belki 5 yıla çıkarılması.
Sadece bu adım bile yeterli mi?
Sadece bu tek adımla hiçbir başka değişikliğe gerek kalmadan on binlerce kişi doğrudan tahliye olabilir. İkincisi, açık cezaevine geçiş koşullarının esnetilmesi. Bu özellikle kapalı cezaevlerindeki yoğunluğu azaltarak sistemi anında rahatlatacak bir ara formül. Üçüncüsü ise 11. Yargı paketinin devamı niteliğindeki yeni paketlerle veya torba yasalarla infaz sürelerinde küçük gibi görünen ama binlerce kişiyi etkileyen milimetrik iyileştirmeler yapılması.
Bir de tabii MHP'nin teklifinin kabul görme ihtimali var. Bu anladığım kadarıyla sadece bir düzenleme değil, sistemin yeniden kurulması anlamına geliyor.
Evet, o orta vadeli ama çok daha yüksek etkili senaryo. Eğer MHP'nin infaz oranlarını eşitleyen teklifi siyasi bir uzlaşmayla kabul görürse, o zaman sadece bir tahliyeden değil, infaz kanununun baştan aşağı yenilenmesinden bahsederiz. Bu durumda kaynaklarda da belirtildiği gibi tahliye edilecek kişi sayısının 100 bine yaklaşması bile söz konusu olabilir. Bu barajın kapaklarını açmak değil, barajı yeniden inşa etmek gibi bir şey olur.
Sonuç olarak elinizdeki tüm bu kaynakları analiz ettiğimizde şu net bir şekilde ortaya çıkıyor. 2026 yılı birilerinin lütfuyla gelecek bir af değil, matematiğin, ekonominin ve hukukun dayattığı bir zorunluluklar ve hak arama yılı olmaya aday. Resmi makamların gündemimizde yok açıklamaları bir siyasi strateji olsa da cezaevlerin duvarları da devletin kasası da artık gündemimize alın diye bağırıyor.
Bu umut dolu bekleyişte olanlar için en kritik tavsiye şu olabilir: Enerjinizi asılsız sosyal medya haberlerine ve fısıltı gazetelerine harcamayın. Özgürlüğün anahtarı orada değil. Anahtar, resmi gazetede yayımlanan teknik metinlerin içinde, yasalardaki tarih şartlarında ve Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararlarını satır aralarında gizli.
On binlerce insanın özgürlüğe giden yolu işte bu sıkıcı görünen ama hayat değiştiren detaylardan geçecek.
Bugünlük derinlemesine analizimizin sonuna geldik. Artık soru bir düzenlemenin gelip gelmeyeceği değil, bu kaçınılmaz tahliyeleri hangi gücün tetikleyeceği. Siyasetin uzlaşması mı, ekonominin zorlaması mı, yoksa hukukun tokmağı mı? Ancak asıl bir soru daha akıllarda kalıyor. Bu zorunlu tahliyelerle sistem rahatladıktan sonra Türkiye adalet politikasını kalıcı olarak reforme etmek için bu fırsatı kullanacak mı? Yoksa birkaç yıl sonra aynı barajın yeniden tehlikeli seviyede dolmasını mı izleyeceğiz? Gelecek gelişmeler bu sorunun cevabını da bize gösterecek.